Arkadaşlar, yeni videoya tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizin için hazırladığımız videoda BİM ve A101 ürünleri olacak. Öncelikle BİM'den başlayalım. Evet, yarım yağlı yoğurt 5 kilogram 117,50 kuruş. Probiyotik yoğurt 1 kilogram 34,50 kuruş. Çikolatalı pastörize süt 1 litre 32 TL. Yarım yağlı toz peyniri 1500 gram 219 TL. Az yağlı beyaz peynir 1000 gram 97,50 kuruş. Kaşar peyniri 1000 gram 195 TL. Labne 400 gram 49,50 kuruş. Ballı kaymak 200 gram 41,50 kuruş. Soslu pirinç kanat 1000 gram 89,50 kuruş. Pirinç füme 1150 gram 22 TL. Karışık kuru yemişli hurma bar 100 x 35 gram 34,50 kuruş. Yer fıstığı kreması 72,50 kuruş. Karışık kuru yemişli hurma bar 100 x 35 gram 34,50 kuruş. Dolgulu kurabiye İzmir bombası 220 gram 24,50 kuruş. Çikolata soslu batun kek 220 gram 22,50 kuruş. Külah yumuşak şeker 120 gram 17,50 kuruş. İyotlu sofra tuzu 1500 gram 8,50 kuruş. Mayonez 750 gram 31,50 kuruş. Ketçap 810 gram 26,50 kuruş. Arkadaşlar, videoya beğeni atmayı unutmayınız. Çikolatalı mısır ve buğday gevreği 2 x 700 gram fiyat 72,50 kuruş. Kakaolu krema 650 gram 54,50 kuruş. Çanakkale bombası 250 gram 32,50 kuruş.
Tahin helvası 25 TL. Bitter çikolatalı gofret 36 gram 3,75 kuruş. Hurma özü, harnup özü, keçi boynuzu 400 gram 37,50 kuruş. Pastil 24,50 kuruş. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayınız. İlikli kemik suyu 480 mililitre 19,75 kuruş. Leblebi ezmesi 300 gram 39,50 kuruş. Çikolata kaplı çubuk 34,50 kuruş. Kabuk tarçın 50 gram 21,75 kuruş. Tam buğday kalem makarna 500 gram 18,75 kuruş. Haşlanmış Meksika fasulyesi, maş fasulyesi bürülce 150 gram 14,50 kuruş. Baharat çeşitleri 14,25 kuruş. Sıradaki yine aynı. Niye ekran değişmedi? Bir saniye arkadaşlar. Değişmesi gerekiyordu. Evet. Chia tohumu 10 çarpı 8 gram 13,25 kuruş. Evet arkadaşlar, buraya kadar gösterdiğimiz ürünler hepsi BİM'e aitti ve bundan sonraki ürünler A101. Seslendirme yapmayacağım. Ekranı böyle bırakıyorum.